Bir kere Antakya'da doğdun, bu mükemmel.
Evet.
Bu senin ne kadar iyi, güzel, tatlı, güvenilir, iyi bir arkadaş olduğunun zaten başta kanıtı.
Aa, Antakya.
Ya.
Ondan sonra hukuk fakültesinden mezun oldun.
Evet.
Niye mezun oldun?
Babamla annemin yüzünden, onların performans kaygısı yüzünden.
Evet.
<laughs> Bu sefer de onlar biz orta, e, eskiden orta direk vardı ya işte. Annem babam memur ve istiyorlar ki sen de böyle bir altın bileziğin olsun yani. Okudum, yüksek lisans yaptım, Amerika'ya gittim, master yaptım. Hepsini de babam için yaptım gerçekten yani. O mutlu olsun. O işte çocuğum avukat diye sevinsin. Kız kardeşim diş hekimi oldu, diğer kız kardeşim avukat oldu ama ben artık dedim ki tamam baba, ben görevimi tamamladım. Kurumsal bir şirkette avukatlık yaparken bıraktım. Ondan sonra yazmaya başladım zaten. Senaryo yazmaya başladım.
Oradan sonra zaten e, bir blok, ilk bloklardan biri herhalde Ayşe'nin Bavulu.
Evet. Evet.
Sonra sinema filmleri, dizi, reklam senaryoları yazıyorsun, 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 stand-up yapıyorsun. Sonra ilk kitabın geliyor, Her Şeyin Başı Merkür, e, astrolojiyle dalga geçiyorsun.
Evet. Evet. Aslında ben Deniz Göktaş tarafında duruyorum. O çok sevdiğim bir stand-upçı Deniz benim.
Hı, hı.
Ee, o diyor ya, birisi size e, işte ikizler olduğun için böyle yapıyorsun dediğinde oradan kaçın diyor ya.
Evet, evet, aynen.
<laughs> Aslında ben hayatta herkesin bir şeye, yani astrolojiye inanan da onunla mutlu olan da benim bir sözüm yok. İşte kimisi de e, geçmişle bağ kesmeye inanıyor. Kimisi işte başka bir şey. Yani bunların hepsi aslında bir çözüm. Senin hayatla mücadele edebilmen için. Astroloji de bunlardan biri. Ve çok daha kolay iletişim kuruyorsun birine burcunu sorduğun zaman ve onunla ikinci sohbetinde. Ben o yüzden seviyorum. Ama Her Şeyin Başı Merkür tabii ki astrolojiyi tiye alan bir şey. Ee, bu sene de film oluyor şimdi, anlaşmasını da yaptık. Evet.
Aa, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Onun da
Oo.
Onun filmine mi?
senaryosuna başladım şimdi.
Of.
Ay ne güzel.
Evet. Evet, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Şimdi Kaan'la beraber yaptığınız e, bölümlerin başlıkları: sıcakları daha çekilmez kılan yaz dizileri, emeklilikte Manhattan'a takılanlar, herkesin herkese hallendiği ahmak ıslatan diziler, seraların önemini ülkeye hatırlatan başyapıt Aşk-ı Memnu, can çekişen yarışma programları, uzatmaları oynayan Türk sineması, ülkece asla yapmayı beceremediğimiz ödül törenleri, Türk popuna ne oldu?
seksen City.
Mükemmel.
Hepsinin de başını Kaan bulmuştur bu arada.
Mükemmel başlık.
<laughs> Beş saniyede falan başlık bulur yani.
Uzatmaları oynayan Türk sineması ne demek?
Türk sineması. Çok enteresan bir...
Alındın değil mi?
Alındım çok. Anlat, anlatırsan anlamak
Ben de alındım.
Bölümü izleyin, bölümü izleyin.
isterim. <laughs>
Bölümü, bölümü izleyin.
Ben Türk sineması temsilen buraya oturdum.
Ama hocam şimdi Masumiyet gibi filmler gelmiyor ya, ondan diyorum.
Böl, bölümü izleyin. Ya şöyle aslında orada genel olarak sinema can çekişiyor. Dünya sinemasında oradan giriyoruz.
Aa, orası çok doğru.
Yani dünya sinemasının nasıl süper kahraman filmleriyle festival filmleri arasında sıkıştığını ve o bizim gençliğimizdeki ana akım, hani cuma gününü bekleyip hangi filmler gelecek, romantik komedi ne gelecek, korku filmi ne gelecek, işte ne bileyim ben komedi, bilim kurgu ne gelecekten çok dar bir alana sıkıştık.
Ya.
E, Türk sineması da zaten bu patlamış mısır kriziyle, üstüne bir de pandeminin gelmesiyle E, iyice hani komedi filmlerinin ana başı çektiği e, şeylerin e, ana akım sinemanın da dijital mecraya sıkışması, o büyük isimlerin dijital mecraya komedi filmlerini satması falan gibi konulardan geldik ve can çekiştiği gibi bir teze e, oturttuk.
Daraldı. Konulardan. Teze oturttunuz.
Tabii çekişmemesi dileğimiz, o ayrı.
Tabii.
Öyle bir şey.
İki kitap var. Tebrikler kovuldunuz.
Evet.
Bu çok etkili olmuştu.
Evet.
Ee, sonra da iki bin yirmi üç Küçük Ünlü Uyumu.
Evet.
İki kitabın tabii ki e, rakamlar filan diye baktığında nasıl buluyorsun? Mesela yazarlıkta e, Tebrikler Kovuldunuz'u aştı mı Küçük Ünlü uyu, Oyumu?
Yani bir, bir hani bir kitap yazan birisinin bunu söylemesi ne kadar şey ama ben ikinci kitabımı daha çok seviyorum. E çünkü daha sivil bir kitap.
Hı, hı, hı,
E, kurumsal hayatın hiç olmadığı, e, benim açımdan bakacak olursak hep kurumsal hayatı gömdüğüm bir kitaptı ilk kitap. E, tamamen benim son beş yılımı, şov dünyasındaki son beş yılımı anlattığım ve çocukluğuma çok flashbacklerle geri döndüğüm aslında çok sinematografik e, bir kitap oldu.
hı,
E, Ve e, benim için çok daha özel bir kitap çünkü çok içimi açtım. Yani ilk kitapta çok açmadığım bazı e, şeyleri açtım ve böyle nasıl diyeyim bir sayfasında çok güldürüp bir sayfasında çok gerçekten duygulandıran bir kitap oldu.
hı.
Ben daha çok seviyorum. E, maalesef tam deprem öncesine e, denk geldi.
Ya, ya.
Ama e, yani deprem dönemi sırasında da e, çok güzel diyeceğim, ne demek istediğimi anlayacaksınız. İnsanların ruhuna çok dokunan bir merhem olduğuna şahit oldum. Ee, yazın çok ilgi gördü. Ee, işte tatil döneminin gelmesiyle birlikte. Tatlış tatlış gidiyor yoluna. Ben mutluyum, memnunum. Şimdi seslendireceğim onu da. Ee, tekrar.
Ha.
İlk kitabı seslendirdim.
Evet, Storytel'de.
Evet, Storytel'de o çok güzel ilgi gördü.
Evet, harika.
Şimdi bunu da seslendirdim.
Hı.
Şimdi üçüncü kitabımı yazıyorum.
Harika.
O otobiyografi değil ama o çok saçma bir kitap. Yani saçma bir şey.
Nasıl ne?
Ee, Sonsuz Gençliğin Sırrı diye dünyanın en saçma kitabı alt başlığıyla yazdığım.
Aa.
Ee, bu benim işte spor yapmak, işte hayata farklı bakmakla ilgili tamamen dalga geçerek anlattığım bir e, kitap. O da çok komik oluyor.
Ama spor yapmakla dalga geçme.
Spor yapmakla geçiyorum.
Sakın.
<laughs> Orada da ben Okan abiye yaklaşıyorum biraz.
Hocam, Kaan, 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 Kaan Sekban'ı takip ediyorsan müthiş çalışkan, disiplinli bir adam.
Nefret ediyor benden.
Ee, müthiş spor yapıyor, müthiş okuyor, yazıyor, oradan oraya koşturuyor, o işten o işe.
Dört kol çengi.
Ee,
Ayşe şey der bana, ya senin storylerine girerek dünyada ne olduğunu hani iki dakika önce
Gerçekten anlayabiliyorum.
ve mutlaka aile ziyaretleri, anne babayla,
bir diyor
Anne baba, evet evet.
aileyle, bir de o da unutulmuyor.
Evet.
Yani diyorum ki bunun arkasında bir seri katil filan.
dark side'larım.
Bu kadar, yani bu kadar e, olumlu, ideal evlat.
Ama dark side'larım da işte politik duruşum. Orada dilimin kemiği yok mesela. Orası benim dark side'ım.
Yok, şu anda çok dengede gidiyor.
<laughs> Denge.
Bence
Evet,
Ben takip ediyorum.
de.
zaten artık <laughs> umursamıyorum ve frene bastım.
Evet. Bazen bazen endişeleniyordum böyle aman filan diye.
Evet, artık hiç gerek yok.
Peki. Şimdi e,
Hatta şu kadar kaldı görüş değiştirmeme.
Artık yok. Artık yok.
Yani o, o noktadayım.
Falan yani. <laughs>
yirmi üç Ekim Ge- Geçmiyoruz, yirmi üç Ekim Antalya.
Yok.
Antalya var, evet.
yirmi altı Ekim İzmir.
İzmir.
yirmi sekiz Ekim'de Zorlu'da.
İki tane üst üste.
Çok güzel. yirmi sekiz yirmi dokuz mu?
Hayır, yirmi sekiz Ekim, e, Suare Suare beş ve dokuz.
Matine, Suarez, ha.
<laughs>
dört Kasım'da DasDas'ta, altı Kasım'da C K M'de, sekiz Kasım'da Unique'de, on dört Kasım'da New York'ta.
Evet.
Ya bak, ya, yani
Bu sporsuz olabilemez yani bunlar.
New York'ta bir de ben...
yani sekiz Kasım Unique, on dört Kasım New York, on yedi Kasım Londra, yirmi altı Kasım Dubai.
Ama sonra yokum.
Ay,
Spor yapmazsan bunları yapamazsın.
Ay böyle iş.
<laughs> Çok havalıyız.
Ay böyle işte.
ya bu ne ya? Ya Dubai, Londra.
Ya yapayım. Bu arada New York'a ben kısa film çekmeye gidiyorum. Bir kısa filmde oynayacağım. Gitmişken bir de stand-up yapayım.
Aa bir dakika, burada görüyormuşuz.
Or
Ha?
Evet, hepsi var orada.
evet.
Ya bu, evet, bu nedir ya?
Yalnız Dubai'den sonra Samsun varmış.
<laughs> Ama o Aralık
<laughs> Çok iyiydi bu.
Ama coğrafya çok yakın diye belki şey
sonu.
Ha?
yaptım.
<laughs>
Hakikaten.
Peki bu yirmi altı Kasım'dan yirmi Aralık'a kadar...
Var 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 ama biz hani Samsun'u şimdiden duyuralım diye
Ha.
Ha.
onu koyduk. Tabii ki var.
Evet ama uluslararası sanatçı bu.
Canım bilet satılsın, evet.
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 Ya.
Yani hem yerel hem uluslararası, Samsun'u da kaçırmıyor. Ne, ne yapıyor? Paraya ihtiyaç.
E var, eriyor, para eriyor, ne yapalım? Ben asıl şimdi hani komedi dışında başka bir sürü işlere girişiyorum.
Para eriyor ya.
Onu bir dahaki gelişimde konuşuruz.
O da herhalde.
Bir de biz
Tabii.
Aa,
şimdi bunların arasında
Ha?
yatırımcılık var.
gömercin kuşları çekiyoruz. Şu yoğunluğunda.
Müteşebbis kişilik.
Evet, bu yoğunluk.
Hocam.
Lütfen Ayşe söyler
Müteşebbis kişilik.
Yani böyle bir şey olur.
misin tekrar?
Bu yoğunluğunda biz gömercin kuşları çekiyoruz ve böyle Kaan. Şimdi bunu çekelim Ayşe. Ben de radyoda program yapıyorum haftanın beş günü Metro F M'de. Ben radyodan çıkıyorum. Kaan'ın Dubai uçağını bekliyorum. <laughs>
<laughs> Ve ben çekip Antalya'ya falan gidiyorum yani.
Tekrar gidiyor filan.
Bizim gibi depresif e, yaşlılarımız, sen, sen, ben, e, e, Es, e, Esra, biz bu, yani bu adamı Instagram'da takip etmek demek intihara meydan.
Diyene bak, diyene. Televizyon programı yapıyor, tiyatro yapıyor.
Çünkü neden söyleyeyim?
Kıskanıyorlar seni.
Çünkü her, ya abi başarıdan başarıya koşuluyor.
Kıskanıyorlar.
Yok be.
Çok sağlıklı.
Bye.
Böyle vücudu arka arkaya spor yaptığı zaman şöyle bir six pack'leri koyuyor ya. Şimdi de denize giriyorum. Köpek seviyorum. Annemin babamın biricik evladıyım. Bilmem falan.
Aa, çok iyi, hepsine bakıyorum.
Ve diyorsun ki Allah seni kahretmesin. Yani
Evet, storylerime bu arada ilk giren Okan Bayülgen.
Hasetlikten çatlıyorsun.
evet.
<laughs>
Yani hase, haset de değil. Ya böyle olmamalı diyorsun yani. Bu insan evladı, insan
Bu değil.
Allah Allah.
evladı bu değil. Mesela şeyler, depresyondayım.
Az koyacağım bundan sonra.
Her şey çok kötü. Mesela bunun bayağı, yapayım ben bunu Instagram'da. Takipçiler önemli. Her şey çok kötü. Postları. Rezil. Ondan sonra şu, şu, şu çorba, onlar Twitter'da var.
Onlar Twitter'da var zaten, hep öyle. Evet, onlar Twitter'da var.
Evet ya, Instagram'a bakınca çok mutlu.
Twitter çöplük ama
Twitter'ın
Twitter'a
zaten yani.
kendi kendine kavga etme şeyine bayılıyorum ben.
bakınca herkes depresyon.
Mesela hiç ortada sataşacak birisi yoksa birisi şöyle bir tweet atıyor.
Herkes halleniyor birine.
Geçen gün bana adam biri dedi ki sen çok kilo almışsın. Ben seni falan. Kendi kendine böyle bir kendi kendine bir kavga ediyor ya.
Kendi kendine.
Kakasıyla kavga etmek derler ya hani. Hiçbir şey olmasa kendi kendine. Ya orası bir duvar tenisine döndü artık.
Evet.
Yani hakikaten bir sinir hastalığı.
Herkes söyleniyor orada.